Selamun Aleyküm arkadaşlar. Remziye'nin El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle yapmış olduğum yazma kenar modellerini paylaşacağım. Şöyle bezlere çıkardım bunları. Hepsi bu şekilde. Rengarenk çok güzel modeller. Bununla başlayalım arkadaşlar. Bu da yine üzüm salkımı gibi. Ben pek isimlendiremiyorum, bilmiyorum yani. Çok hoş yine bir model. Bunun da yapılışı var. Bunların hepsinin yapılışı var arkadaşlar. Bu da yine kelebek modeli gibi. Ama daha basit yoldan yapılmış. Normal kelebekten daha basit yapılmış. Bu da çok hoş bir model. Yine bunların yapılışları var. Bu da yine çıtı pıtı çok hoş, rengarenk bir model. Çok hoşuma gidiyor böyle şeyler. Biraz ötüleri bozulmuş olabilir. Bunlar da bu şekilde çok tatlı model. Bu da rengarenk çok hoş bir model. Namaz tülbentlerinde de seviyorum ben böyle rengarenk yapılabilir. Çok tatlı bir model. Yine bunların yapılışları var. Burada da şöyle pembeyle beyaz yeşil karışımı yapılmış. Çok hoş bunlar yine de. Ben iplerimi altın başak tercih ediyorum. Yazmalarımı da Cenk'ten alıyorum. Daha kaliteli. İnsan bir şey emek veriyorsa bence kaliteli kullansın. En azından uzun süre kullansın. Bu da yine yani göz tarzına benziyor. Bilmiyorum. Bu da güzel bir model. Bunların çoğunu yazmaları yapmış, sipariş üzerine yaptığım modeller. Yine çok beğendiğim tatlı bir model. Çıtı pıtı. Hoş bir model. Bunun da yapılışı var arkadaşlar. Bu da tığ oyası. Şöyle bakalım. Bu da tığ oyası. Onun yapılışı da Behiye'nin Dünyası kanalında. Tığ oyalarında aslında fazla yapmıyorum ama yapsam yani gayet de güzel yaparım. Bu da yine kelebek modeli. Dediğim gibi bu şekil daha emek istiyor ama beğeniyorum. Ben bu şekilde yapıyorum kelebek modellerini. Çok da güzel oluyor. O da yine çok tatlı, farklı bir model. Bu da gerçekten yazmaları çok güzel gider. Bunun da yapılışı var arkadaşlar.
Bu da farklı, çok hoş bir model. Yine yazmanızın içinde ne renkler varsa ona uygun kullanacaksınız. Ona uygun renkler kullandığınız zaman çok da uyumlu ve güzel oluyor zaten. Bu da çıtı pıtı, çok tatlı bir model. Ben bunu namaz tülbentlerinde de seviyorum. Çok hoş bir model. Bu da yine güzel, çıtı pıtı, tatlı bir model. Ve bu da ben rengarenk şeyleri sevdiğim için böyle elimden geldiğince renk kullanmışım. Tabii bu size kalmış. Sade de kullanabilirsiniz. İstediğiniz rengi de kullanabilirsiniz. Yine çok tatlı bir model. Bakalım bu nasıl bir şey. Bu da yine çok eskiden yaptığım bir model. Pipet üzerine yapılıyor. Ve bu çok hoş, güzel, tatlı bir model. Şu uç kısımları firketle oluyordu. Pardon, mekikle oluyordu. Ben böyle uydurdum. Umarım güzel olmuştur. Bu da yine pipetle yapılan bir model. Önce motifler yapılıyor, sonra zemine yapıştırılıyor. Şu yeşil kısmına. Da bundan en az bir 20-30 tane yapmışızdır. Çünkü çok beğenilen bir model oldu. Ve şöyle tatlı bir model, yine farklı. Hoş bir model. Bu da çıtı pıtı tatlı bir model. Bunu ben bir namaz tülbentinde görmüştüm bu modeli. Yazmaya yaptım. Çok da güzel oldu. Sahibi de çok beğendi. Ve bu sıralı çok tatlı bir model. Ben böyle çıtı pıtı rengarenk şeyleri çok seviyorum. Bakalım. Bu da yine altı dağ yapılmış. Üstüne şöyle küçük çiçekler yapılmış. Tatlı bir model. Yine kolay ve isteyen herkes yapabilir diye düşünüyorum.
Fark ettiyseniz hep rengarenk kullanmışım modellerimi. Çünkü seviyorum böyle renkli şeyleri. Yazmanın içindeki bütün renkleri kullanmaya çalışıyorum. Evet, bu da yine bu şekilde. Ve şöyle ağır ve gösterişli bir modelimiz var. Bu da yine çok beğeni aldı. Çok sevildi. Ama ben bunu yazmada yapmadım. Havlularda daha çok tercih ediliyor. Yani bence böyle ağır şeyler havlu kenarında daha güzel duruyor. Yine isteyen, yani beğenen, gösterişli sevenler için yazmalarda da kullanılabilir. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Yine aynı şekilde yapılışı var. Yani gerçekten emek isteyen bir model. Buna başlamak için bayağı bir emek vermelisiniz. Sabırlı olmalısınız bitirene kadar. Bu da yine Keloğlan modeliyle yapılmış tatlı bir model. Ben bu yöntemi çok seviyorum. Elimden geldiğince kullanıyorum yazmalarımda. Yine şöyle bu modeli de çok beğeniyorum. Gerçekten çok tatlı bir model. Bu da ağır, yine gösterişli bir model. Bundan kaç tane yaptım hatırlamıyorum. Gerçekten çok güzel ve çok beğenilen bir model. Bayağı yaptım yani, bayağı sipariş aldım bundan. Çıtı pıtı yani öyle. Kızım yapmış olabilir, bunu hatırlamıyorum. Bu da bu modelle bir ara çok şey oldu, yani ne diyorlar, moda oldu. Çok sevildi, çok beğenildi. O zaman aralar ben 3 tane yazmaya yaptım bunu. Bu da yine çıtı pıtı çok tatlı bir model. Bence hala çok seviliyordur. Neden bulanık oluyor ki anlamadım. Tamam. Ve son olarak şöyle fıstık yöntemiyle yapılmış bir tane yazma kenarımız var. Tığ işi. Yine bu da harika bir model. Ben bunu kendime yaptım. Çok da beğenerek kullanıyorum. Seviyorum böyle. Evet arkadaşlar, modellerim bu şekilde. Şöyle göstermek gerekirse. Öyle cıvıl cıvıl rengarenk modeller.
Evet, modellerim, yazma kenar modellerim bu şekilde. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Umarım size de hitap eden modeller vardır. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.